Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok güzel, çok sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben çok ama çok iyiyim arkadaşlar. Ya bu hafta sonu havalar ne kadar güzel ya. Ama işte dışarıya çıkamamak insanı çok sinir ediyor. Merhaba. <clears throat> Mis gibi bir de tütsü yaktım arkadaşlar. Çok güzel kokuyor, şifa olsun hepinize. Merhaba. İyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün sizlere 3 kart çekeceğim arkadaşlar. Unutmayın, kulaklık takanlar için üzgünüm, böyle birden elimi şapırdattım ama şaklattım mı denir, şapırdattım mı denir? Şapırdatmak ağızla yapılıyor gerçi. Evet, şaplattım diyeyim. Evet arkadaşlar, her güne bir melek mesajı destesinden sizlere bir kart çektim ve ne çıktı bakın. Soru cevap değil. Ex partner şu an ne durumda ve olası gelecekte bir adım olur mu şeklinde olacak. Soru cevap değil, şöyle olacak. Bu videoyu yayınladıktan sonra bana 3 tane buraya atacağım ama Instagram adresiniz varsa kartların resimleriyle birlikte cevaplayacağım. Anket gibi olacak arkadaşlar. Anket değil de ne oluyor? Evet, soru cevap gibi oluyor. Sizler ama şöyle sorular sormayın. Bana 3 kart çekebilir misiniz demeniz yeterli. Siz kendi niyetinizi, dileklerinizi kendiniz tutabilir misiniz? Aklımda bir niyet var. Öyle olsun, daha iyi olacaktır. Çünkü bundan sonrasında kartları görüyorsunuz ve yorumlamamı istiyorsunuz. Yorumlama kısmı birazcık benim için <clears throat> zor oluyor. Çünkü bayağı zamanımı alıyor. 5-6 saatimi alıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hafta sonu dinleniyoruz ama ben sizler için 3 kart çekmeyi düşündüm. Zaten kartlar o kadar anlayabileceğiniz kıvamda ki sizler zaten şimdiki gelecek için, şimdiki zaman için, yakın bir gelecek için ve 3 ay sonrası için alabilirsiniz. 3 kart. Birinci kartımız şöyle olacak. Şimdiki vadeler için meleklerin size mesajı. İkinci kart yakın gelecek için meleklerin size mesajı. Üçüncü kart ise 3 ay sonraki meleklerin size mesajı olacak arkadaşlar. Buradan yazmayın arkadaşlar. Niye buradan yazmayın diyorum? Çünkü canlı yayın sohbeti çok geç düşüyor.
Video bitti. Ben kaydediyorum. Kaydettikten sonra oradaki yorumu anında görebiliyorum. Ama canlı yayın birazcık geç yüklendiği için biraz geç görebiliyorum. Belki bir gün sonra yükleniyor, bazen 2 gün sonra yükleniyor. 2 gün sonra da arkadaşlar ben bu kartları çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü sizlere pazar günümü ayırdım. Başka günlere kart çeker misiniz demeyin bana. Çünkü çok zamanımı alıyor diyorum. O yüzden de anlayışınızı istiyorum arkadaşlar. Ve diyor ki şöyle de yapalım. Mumumuzu da yakalım. Çok dipte ama ucu. Ya çok güzel şeyler düşünüyorum ama umarım hayata geçirebilirim arkadaşlar. Ben bir mum tutkunu olarak inşallah dua edin her şey yolunda gitsin ki ben de böyle güzel bir atılım yapmak istiyorum. Sizlerin de desteğiyle tabii ki. <clears throat> Evet. Neler yapmak istiyorum. Her güne bir melek kartı. Dedi ki ilişki. Öncelikle ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bu ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sık sokul. İçeride güvenle ve sevdiğini hissettikçe diğer ilişkilerin de güzelleşecek ve zenginleşecek dedi arkadaşlar. Her güne bir melek mesajımız size böyle bir mesaj verdi. Şöyle bırakalım şuraya. Enerji taşlarımızın içine şöyle şifa olsun. Evet, çok güzel bir kart oldu. Öncelikle arkadaşlar <clears throat> özür diliyorum. Beni takip ediyorsanız teşekkür ediyorum. Takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Beğeniler atın. Kanalımıza destek olun. Sevgi paylaşımında buluştuğumuz bu kanalda verilen emeklere saygı duymanız, ilerleyen vadelerde sizlerin de emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz anlamına gelir. Bu kadar, o kadar egolusun demeyin lütfen. Çünkü bu her şey için geçerli. Benim emeğim, X kişinin emeği, öbürünün emeği, bu herkes için geçerli arkadaşlar. Verilen emeklerin karşılığını verin ki sizler de bir emek sarf ettiğinizde karşılığını alabilirsiniz. Çünkü <clears throat> bazı şeyler emek işidir arkadaşlar. Bir şeyler paylaşılıyordur. Sizlere, sizlerle ilgili bir şeyler söyleniyordur, tavsiyeler veriliyordur, rehberlik veriliyordur. Bunlara destek olmak, bunlara saygı çerçevesinde mesajlar atmak, bunlara gönülden teşekkür etmek her daim sizleri yüceltecektir arkadaşlar. Beni değil. Ben de bu doğrultuda emeklerinin karşılığını aldığım için mutlu olurum. Teşekkür ederim sizlere. Evet arkadaşlar, öncelikle aklımızdaki kişi ne durumda? Ex-partner. Ex-partner diyorum arkadaşlar.
Ex partner yani sevgili, eski, eskide olan, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, hala düşündüğünüz kişi bakalım ne durumdaymış. Hadi bakalım. Pazar günü erken gelmeyi tercih ettim. Çünkü niye diyeceksiniz? Birazdan çünkü video yüklendiğinde sorularınızı cevaplamaya başlamak istiyorum. O yüzden erken geldim. Çünkü en fazla şöyle bir 5 saat daha mesajları okumak istiyorum. <clears throat> Kimsenin sorusunu cevapsız bırakmak istemiyorum. Sonrasında da arkadaşlar dediğim gibi sadece bugün cevaplayacağım. Ertesi günkü gelen sorular artık öbür hafta yapabileceğim kart seçimlerine kalacaktır. O yüzden gelin, çıkın çıkın gelin ki kaçırmamış olun bazı şeyleri. Evet sevgili aklımdaki kişi, ex partner ne durumdasın? Söyle bakalım. İki kart geldi. O egosu tavan Koç burcu geldi. Şöyle diyor arkadaşlar. Yani hala burnu düşse eğilip almıyorum diyor. Eğilip almıyorum. Hala bir şeylerle alakalı bağlılıklarım devam ediyor. Hala hiçbir şey için alttan alma taraftarı değilim. Koç burcunu gösterir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi Koç burcu olmasa bile bu tavır, bu davranış, bu enerji içerisinde. Ben bilirim, ben ederim, kendi işimin patronuyum, ben ne dersem o olur. Yani o burnu düşse yere eğilip almayacak tarzda olan insanlar var ya, işte sanki aklınızdaki kişi de birazcık öyle. <clears throat> Ne durumda? Beklenti içerisinde arkadaşlar. Bekliyorum hala diyor. Bekliyorum. Bir bakalım destekleyici kartları. <clears throat> Kendisiyle barışmak istediği, şu an küs olduğu ya da şu an iletişimi olmadığı, gerçekten tutkuyla, aşkla, böyle dokunma hissiyatıyla birbirinize bağlı olduğunuz ya da bağlı olduğu biriyle yeniden bir başlangıç yapmak istiyor. Şu anki durumlarda alakalı. Ve diyor ki evet ben patronum, ben ne dersem o olur, ben yapacağım. Her zaman benim sözüm geçerli olması gereken durumlar varsa ki siz bu konularla alakalı birbirinizle zıtlaşıyorsanız eğer o zıtlıklar bitiyor arkadaşlar ve depresyondan çıkma evresine geçmiş durumda şu an. Artık bazı şeyler, bazı zıtlıklar bitecek arkadaşlar. Niye diyeceksiniz bana? Burada diyor ki dörtlü bir vade.
Dörtlü bir vade üstte 4-4 çıktı arkadaşlar. Ya bu olay ya dört dörtlük çözülecek ya da bu durum vaziyet çözülmesi gerektiği boyuta varmış. Ay Koç burcundayken arkadaşlar belli şeylerin farkına varan ve belli durumlarla alakalı artık farkındalık yaşayan bir aklınızdaki kişi var. Evet, haksızdım, evet, zıtlaştım, evet, şöyle oldu ya da herhangi şu an ne yaşıyor diye sorduk diyoruz ya. Belki de bir şeylerle alakalı hayır, hayır, hayır. Olmaz, olmaz, olmaz. Benim dediğim olacak, benim dediğim olacak, şöyle olacak, böyle olacak dedi, dedi, dedi. Ve artık bundan dolayı arkadaşlar bir şeylerin farkındalığına vardı. Ya acaba ben mi yanlış düşünüyorum? Acaba dinlesem mi başkalarını? Bu kadar burnu havada olmasam mı? Ya da bu kadar böyle otoriter davranmasam mı? Bu kadar hani gerçekten kendime özgüvenim çok yüksek ama hani bir şeyler olmuyor. Demek ki yanlış olan taraf ben miyim acaba? Yanlış davranan taraf ben miyim acaba? Der vaziyetinde geliyor. Çünkü diyor ki zıtlıklar bitiyor. Depresyondan çıkış, depresyon geçişi. Yani geçiyor artık. Ve şu anki vadelerde arkadaşlar belli ki bu kişi beşli bir vadedir. Parasal ve maddi konularla alakalı sıkıntılar yaşamış. Bir yoksunluk enerjisinde gerçekten artık ben başarılı olmak istiyorum diyen biri var. Artık başarı beni bulsun diyen biri var. Neden olmuyor? Neden maddi konularla alakalı hala yoksunluk çekiyorum? Nehir'cim buraya demiyoruz. Nehir galiba videonun başını izlemedin. 3 kartı şu an çekmiyorum. Lütfen bir daha yazma. Videonun başına geç. Ben orada özet geçtim. Tamam mı tatlım? Şu an ne durumda diye bakıyorduk arkadaşlar. Çok arka arkaya yazınca cevaplamak zorunda kaldım. Kusura bakma Nehir'cim. Videoyu başa sardır. Dinle ondan sonra yeniden. Tamam. Çünkü çok arka arkaya yatınca gözüm kaydı o tarafa. Ve diyor ki bir yoksunluk enerjisinde olarak kayıpları var, nedenleri var. Neden? Çünkü dik başlılığından geliyor bu kişiye bu durum ve vaziyetler. Çok dik, kafasının dikine giden, her şeyi ben bilirim diyen, aslında yanlış bildiğini de kabul etmeyen, vakti zamanında bir aklınızdaki kişi olmuş. Ama diyor artık ki o acaba olacak mı? Bu yoksunluk enerjisinden ne zaman çıkacağım? Bu maddi kayıplarımı ne zaman toparlayacağım diyen biri var ve genel olarak da beklentilerine tutulmuş bir kişi var. Kazançlarını toplamış, biriktirmiş, elinden bırakmak istemeyen ve ben gerçekten de dilek olarak da şu an diyor ki artık benim beklediğim her şey gerçekleşsin diyen biri var.
Ve diyor ki yani evet o kadar emek harcadım, o kadar çalıştım, çabaladım, her şeyi yapmaya çalıştım, bırakmayacağım. Ve dileği de şu: artık benim talihli bir zamanım gelsin ve artık maddi olarak bir şeyler artık yoluna girsin diyen biri var. Belli ki bir depresyon dönemi geçirmiş. Şimdiki vadelerde evet birazcık yoksun, evet birazcık maddi kayıpları olan ama hala <clears throat> pes etmeyen bir kişi var burada. Ben biliyorum, inanıyorum her şey güzel olacak. Dileğim, arzum, beklentilerimin gerçekleşmesi. Yani zenginliktir, paradır, aşktır, evdir, arabadır, şudur, budur arkadaşlar. Çok fazla beklentisi var. Çünkü 9 tane böyle değneğini saplamış, hiçbir yere gitmeyen ve asla vazgeçmeyen bir kişi burada. Ve diyor ki evet talihli bir zaman, zümrüdü anka kuşu, dileğin olması ve talihli bir zaman gelecek arkadaşlar. Dokuzlu bir vadeye dikkat etmemiz gerektiğini bizlere söyleyen de bir durumdasın, her şey iyi olsun istiyorsun. Peki benimle ilgili bir adımın var mı? Soralım. Şöyle tütsümü tekrardan yakmak istiyorum. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle güzel güzel en doğru cevapları bütün hayrına almayı niyet alıyorum arkadaşlar. Niye böyle oldun? Şöyle yapalım. Evet. Evet. Seçim arifesi. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş kartlarımız belirdi. Evet. Aslında seçim arifesi var arkadaşlar. Aslında çok seçenek var. Neyi seçsem, ne tarafa gitsem bir belirsizlik var arkadaşlar. Yedili bir vadedir de zaten seçim kararını vermek için uğraşan, çabalayan bir kişi de var burada. Bir bakalım. Hı hı. Hı hı.
Yahu bir şey geldin bari tam net var yahu. Evet. Şöyle söylüyor arkadaşlar. Belli ki bu aklınızdaki kişinin kafasını karıştıran, zaten ex partner diyoruz tatlım. <laughs> Zaten ayrı olanlar için geldi bu açılım. Evet. Bir seçim arefesi var arkadaşlar. Belli ki iki tarafında hayatında seçimle alakalı, seçim yapmayla alakalı yaşamış olduğu yedili vadedir. Çünkü 7'nin üstüne 7 gelmesi arkadaşlar. Neyi seçmesi konusunda baya baya çabalayan, baya baya uğraşan bir kişi var arkadaşlar. Yani yedili vadedir, 7 gündür, 7 aydır, 7 haftadır. Yani bir şeyleri seçmek için çok fazla kararsız kalan bir yapıya sahip. Aslında çok çalışıyor sizler için. Yani çabalıyor, uğraşıyor, kendi içinden uğraşıyor belki de. Siz farkında değilsiniz ama sanki böyle şöyle bir durum var. Hani doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor gibi. Ya uğraşıyor aslında neyi seçsem. Bir de burada sanki aklınızdaki kişinin etrafında çok fazla da seçenek var arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Yani birazcık belki de şu da aklıma geldi. Sanki sizin etrafınızda birileri var da kendisini size gösteremiyor gibi de geldi bana. Sanki sizin bu aralar enerjiniz çok yüksek. Sanki birkaç kişiyle alakalı böyle bir teklif, böyle bir ya da düşünce ya da işte seçim kararıyla alakalı bir böyle şey kafanız karışmış durumda. Yani iki tarafta olabilir ama burada ben daha genel olarak aklınızdaki kişinin seçim arifesinde olduğunu, yedili bir vadedir de bunun için çabaladığını görür gibiyim. Ve diyor ki arkadaşlar, evet yapmam gereken şeyi biliyorum. Evet biliyorum seni üzdüm. Evet ben aslında ilişkimizde dökülen kupalara kafamı taktıkça arkada duran o iki tane dimdik ayakta duran sevgiyi, saygıyı, aşkı, tutkuyu, güzellikleri göremedim. Dökülen o kupalara yoğunlaştım. Ama aslında içimde ayakta duran iki tane kupa vardı. Ben onlara aslında onların farkına varamadım. O yüzden mutsuzluk yaşadım. O yüzden belki de sana bir adım atamadım. Evet, çok fazla yüklerim vardı. Evet, aileme bakmam gerekiyordu. Sorumluluklarım çok fazlaydı. İşle alakalı sıkıntılarım vardı. Her şey üst üste geldi. Evet, sana bir adım atmak istiyorum ama onlu bir vadedir. Uğraştığım, çabaladığım hiçbir şey elimden bırakmak da istemiyorum. Çünkü biliyorum ki benim dileğim maddi sıkıntılarımızı aştıktan sonra zaten sana bir adım atmak. Evet arkadaşlar, bilinç altında Şöyle bir durum var ki evet sana gelmek istiyorum. Tutkumla, aşkımla gelmek istiyorum. Ama diyorum ki ya ben bunu bilinçaltımda yapıyorum. Aslında böyle bir şey yok. Aslında sen benden bir şey beklemiyorsun. Ve yapmak istesem bile sorumluluklarım var. Yapamıyorum. Ama gerçekten sana aşkımı, tutkumu söylemek de istiyorum. Ama bunu yapamıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz. Ya uçarı bir teklif gibi geliyor bu kişiye. Ya bakın sorumluluk, sorumluluk, zaman, uçarı, yani bilinçaltımda yapıyorum aslında bunları ben diyor. Sanki böyle bir şey yok da ben kafamdan üretiyormuşum gibi geliyor diyor. Ama aslında sizlerin onu beklediğini, aslında yapsam, düşünsem, bilinçaltımda seninle böyle bir yola da çıkmak istiyorum. Çünkü belli ki çok fazla sorumluluk altında ezilmiş, zamana bırakmış olmamış, çalışmış, çabalamış olmamış. Ama diyor bak gerçekten duygularım var sana. Yani küçük de olsa evet duygularım, biliyorum ki seninle bir yuva kurabilirim aslında. Ama o sorumluluklarımı bırakabilirsem. Belli ki burada arkadaşlar Koç burcu çıkmıştı zaten, baba, işte patron, çok fazla sorumluluk sahibi ya da üzerine bir binilmiş çok fazla sorumluluğu olan bir kişi. Evet yapmak istiyorum, bilinçaltımda sürekli sen varsın. Sürekli böyle yapsam ne olur? Aa, ama olmaz, benim sorumluluklarım var. Aa evet yeni bir yuva kurabilirim. Aklımdan düşünüyorum, bilinçaltımda sürekli yer edinmişsin ama seçim kararı veremiyorum. Halüsinasyonlar, seçim kararları, bir şeylere zorlanma, 10 tane değneği taşıma olayı artık birazcık yorgun hissettiği bir dönem içerisinde şu an bu vakitler arkadaşlar. Şimdiki vadelerde bir adım olur mu? Olsa bile birazcık zor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü çok fazla sorumluluk var üzerinde. Çok fazla zaman istiyor. Belki de sizlerden bu zamanı istemeye de çekiniyor. Hani ben şimdi gitsem belli ki bir şeyler isteyeceksiniz. Belki evlenmek isteyeceksiniz. Belki de bir şeyler olsun artık ciddiyete binsin diyeceksiniz. O sorumluluktan da kaçan bir kişi arkadaşlar buradaki kişi. Evet duygularım var. Her daim bilinçaltımda seni düşünüyorum. Olsa nasıl olur, çok güzel olur ama birden pat sorumluluklar aklıma geliyor. Geri vazgeçiyorum diyen bir kişi de var. Son soruyu soruyorum. Peki bana karşı duygun ne diyeceğim ekstradan? Hadi bakalım. Bana karşı duygun ne? Arkadaşlar aranızda engeller var. Üçlü bir kişi var. Oo, ama sizlere aşık arkadaşlar.
Ya o üçlü vaziyet her neyse de arkadaşlar belli bir şeyler ölecek arkadaşlar. Yani bir şeyler öldürmesi gerekiyor. Akrep Burcu, İkizler Burcu çıktı burada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakalım. Aranızda bir kişi girmiş arkadaşlar. Yani biri var. Aranızda giren aldatma, aldatılma, her neyse, o ihanet her neyse arkadaşlar. Bir aldatılma mevzu dönmüş, aşıklar kartı çıktı. Belli ki birbirinize aşıksınız. Belli ki kopamıyorsunuz. Belli ki unutamıyorsunuz. Belli ki çok fazla zorlanıyorsunuz ama unutamıyorsunuz bir türlü. Belli ki siz de istiyorsunuz unutmayı ama kalpten bağlılık, aşık olduğunuz için vazgeçemiyorsunuz. Anlam veremiyorsunuz neden bu üçüncü kişi araya girdi. Belki de siz birlikteyken bile <clears throat> hayatında olan biriydi. Ama şunu da söylüyor. Bunu yaparken ben de üzüldüm. Yani bunu seni bu duruma soktuğum için ben de üzüldüm. Diyen de bir kişi var arkadaşlar. Oo, ikinci bir şans dedi arkadaşlar. İkinci bir şans. Bir kere şunu öldürmeyi düşünüyormuş arkadaşlar. Düzen, takıntı, saplantılı fikirlerden kurtulmak istiyor. Düzen, takıntı, saplantı durumlarından artık özgürleşmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Belli ki burada geçmişle yüzleşmeniz gereken durumlar, vaziyetler var. Evet, sizi seviyor mu? Evet, size karşı aşk hissiyatı var ve gerçekten de ikinci bir şansınız da olacak bu kişiyle diye soracaksınız. Ekinoks sonrası denge ve neşe arkadaşlar. 9'lu bir vadeye dikkat etmenizi öneriyor. Peki bir işaret kartı da alalım. İşaret var bize bir. Evet arkadaşlar, aşık ama belli ki aranıza üçüncü kişiler sokulmuş, girilmiş. Düzen ve takıntı, saplantılı fikirlerinden kurtulmak isteyen, belki de aranıza o kötü düşünceleri sokan kişilerin fısıldadığı o kötü durumları unutmak isteyen, takıntılı olduğu konularla alakalı artık ben bu düşüncelerden vazgeçiyorum, kötü fikirlerden vazgeçiyorum, artık bir şeyleri öldürüyorum diyen de biri var. Geçmişle yüzleşmek isteyen biri de var. Ve evet, aşık size arkadaşlar, ikinci bir şans da istiyor. Evet, çok şükür ki 9'lu bir vadede size yapmış olduğu o kötü enerjiler de bitecek gibi. Çiçekler ve yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yaseminleri kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla dedi arkadaşlar. Bunu da söylemek istedi. Aklınızdaki kişi dişilse size ne söyler? Aklınızdaki kişi erilse size ne söylemek ister?
Önce dişilin söylemek istediğini. Aşk, ben aşkın ta kendisiyim, ben ilahi aşkım dedi dişil. Eril ne? Evet, bir tane de erilden alalım. Uhu, hatun kapıyı aç, ben geldim. Şunu bil ki sen benim varış menzilim, cenneti hak etmek için en büyük çabam ve dilimden düşmeyen tek duamsın dedi. Aldık ve kabul ettik demek istiyorum arkadaşlar. Evet, birazdan videoyu yükleyeceğim. Herkese 3 tane kart seçeceğim. Bunu unutmayın. Birinci kart şimdiki vade için, ikinci kart yakın gelecek için, üçüncü kart ise 3 ay sonrası için meleklerin size tavsiye niteliğinde olacağı kartlar olacak. Evet arkadaşlar, aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Instagram adresimde anketi paylaşacağım. Instagram adresi olmayanlar bu videoyu yükledikten sonra oraya 3 kart rica edebilir miyim diyebilir arkadaşlar. Hepinizi gönülden öpüyorum. O güzel gönüllerinizde bir kocaman kocaman öpüldünüz. Bay bay.